Dikkatim çok dağınık. Bir türlü odaklanamıyorum. Çocuğum hep dikkat hataları yapıyor sınavlarda. Tanıdık geldi mi bunlar? Eğer bunlar tanıdık geldiyse gelin bakın. Dikkatin bir kişide dünya yaşıtlarına göre kaç birim sapmada olduğunu rakamsal olarak ortaya çıkartan bir bilgisayarlı test var. Continue Performance Test isimli test, kişinin yaş grubuna göre üç birim mi, beş birim mi, on beş birim mi dikkat sapmasında olduğunu tak diye ortaya çıkartıyor. Değerli dostlar, böylece evladınızın sınavlarda dikkat hataları yaptığı sırada kaç birim dikkat sapmasında olduğunu tespit etmemiz mümkün oluyor. Üstelik Continue Performance Test bize evladın acelecilik milisaniye düzeyinde ölçümüyle soruları okumadan işaretleme eğilimi ne durumda? Hızlı hızlı cevap verdiği sırada sorulara yanıt yapma riski ne durumda? Bunu da bize objektif bir şekilde ölçebiliyor Continue Performance Test. Eğer evladınızın hazırlandığı sınavlar varsa, L G S, T Y T, A Y T sınavları gibi ya da sizler belki de K P S S ya da başka sınavlara hazırlanıyorsunuz ve bilmenize rağmen hatalar yapıyorsanız, dikkatinizi yönetirken sıkıntı olduğunu düşünüyorsanız Continue Performance Test uygulamasıyla yaşıtlarınıza göre kaç birim sıkıntıda olduğu önce tespit edilerek ardından kişiye özel gelişim planında birbirinden farklı sekiz adımla gelişim planında devreye alabiliyoruz. Psikoterapi desteğinden nefes terapisine, dikkat geliştirme egzersizlerinden aceleciliği ve dürtüselliği yönetecek olan adımlara kadar birçok farklı adımla gelişim planları içinde devreye girebiliriz. Kendinize çok iyi bakın, sevgiler.